Merhaba arkadaşlar. Temel bilgileri anlattık trigonometrinin giriş seviyesindeki. Şimdi biraz onlarla ilgili soru çözelim istiyorum arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey. Çok tipik bir sorudur bu. Böyle yine kesirli bir ifade, sinüsler, kosinüsler, böyle bir eşitlik verilmiş. Ee, tanjant x dediği şey aslında şu, şunu aklımızdan çıkarmayalım. Bize tanjant x'in eşiti neydi? Aslında sinüs x'in kosinüs x'e oranını soruyor. Yani e, böyle bir şey. Şöyle yapsak, içler dışlar yapsak daima bu, bu tür eşitliklerden bu oran yakalanır. Evet, ne yapalım? Mesela e, şöyle beş sinüs x artı iki kosinüs x değil mi? Şimdi iki ile de şu tarafı çarpayım. Ne olacak? E, dört sinüs x sinüs x eksi altı kosinüs x. O zaman bir tarafa sinüsleri, bir tarafa kosinüsleri toplayayım önce. Ne oldu? beş eksi dört geldi. Sinüs x oldu. Eşittir. Eksi sekiz e, eksi sekiz kosinüs x oldu değil mi? Kosinüs x. Kosinüs x'i de buraya çektim aslında. Sinüs x bölü kosinüs x eksi sekiz oldu. Bu zaten aslında nedir? Tanjant x'tir. Aradığımız şeydir. Devam edelim. Bir soru, buna benzer bir şey daha yapalım isterseniz. Kotanjant x'in de aslında kosinüs x'in sinüse oranını oranı olduğunu unutmayalım. Sinüs x. Yine içler dışlar yaparsak aslında ne olacak? üç sinüs x artı üç kosinüs x neye eşit? Kosinüs x eksi iki sinüs x. Sinüs x'leri toparlayayım. beş sinüs x oldu. Eksi iki artı iki olarak geldi. Sinüs x. Ne oldu arkadaşlar? Eksi iki kosinüs x oldu. üç buradan eksi iki kosinüs x oldu. Sinüs x bölü kosinüs x ne oldu? Eksi iki bölü beş oldu. Tamam mı? Ee, evet, burada bitirelim bu ilk videomuzu. Yine sonraki videolarda soru çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Sevgiyle kalın, görüşmek üzere.